Ve hararetli tartışmaların yaşandığı diğer önemli bir başlık. Kıdem tazminatının değiştirilerek tamamlayıcı emeklilik sistemine dönüştürülmesine karşı Türk İş ve DİSK Türkiye'nin dört bir yanında eylem yaptı bugün. İş yerlerinde, fabrikalarda ve hatta sokaklarda kıdemime dokunma sözleriyle hükümete seslenildi.
Hazır mıyız? Hazırız! Çocuklarımız için! Geleceğimiz için! Alın terimiz için! Kıdeme gideriz! Kıdeme dokunma!
İşçi kıdem tazminatına sahip çıkmak için bu defa sokağa indi. Tepkisi kıdem tazminatının tamamlayıcı emeklilik sistemi olarak değiştirilerek fona devredilecek olmasına. Cumhurbaşkanı Erdoğan işçi ve işverene seslenmiş, kendi aranızda halledin demişti. Ama işçi tartışmaya bile açmayız diyerek son sözünü söyledi. Türk İş ve DİSK Türkiye'nin dört bir yanında eylemdeydi.
Hep söylerim, işveren sendikaları, işçi sendikaları gelin bir araya, bu konuyu kendi aranızda halledin.
Hodri meydan diyoruz, kıdem tazminatı hakkımıza sonuna kadar sahip çıkacağız.
Bugün sokaklardan yükselen bu ses yüzlerce fabrikada, iş yerinde on binlerce işçi tarafından yükseltiliyor. İşçi, emekçi kırmızı çizgisi olarak nitelendirdiği kıdem tazminatının fona dönüştürülmesine karşı kazanılmış hakkının geri alınacağı endişesiyle sokağa çıktı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan kalıcı bir sistemle kıdem tazminatında değişiklik yapılmasında kararlı. Nedeni ise bazı çalışanların iş yerlerinden tazminatını alamaması. Ancak yerine getirilecek düzenleme hayata geçtiğinde işçi tazminatını toplu halde alamayacak. Maaşından yıllarca yapılan kesintinin %25'ini 60 yaşında görebilecek. Kalanı da emekli olunca maaşına yansıtılacak.
Eşi lösemi hastası olan, bir çocuğu olan bir baba olarak sesleniyorum. Yani inanın o dönemde o kıdem tazminatı bana ilaç gibi geldi. İşsizlik maaşı yetmiyor. Kıdem tazminatıyla eşimin ihtiyaçlarını giderdim. Kıdem tazminatından başka işçinin toplu bir para görme imkanı yoktur ömrü boyunca.
İşte bu yüzden endişeli işçi alnının terini, yarınının garantisini kaybetmek istemiyor.
Geçmişte olduğu gibi diğer kurulan fonlar gibi bu da fona aktarılıp iç edilecek. İşçi sınıfı her zaman olduğu gibi yine ezilecek, büzülecek, açlıkla, yoksullukla mücadele etmek zorunda kalacak.
Bu bizim güvencemiz, çoluğumuza, çocuğumuza bırakacak bir mirastır bizim için.
Kıdem tazminatımıza dokunmayı aklınızdan bile geçirmeyin diyoruz. Eğer kıdem tazminatı ile ilgili konuşulacak bir şey varsa o da mevcut sistemin güçlendirilmesi ve kuvvetlendirilmesidir.
İşçiler çok uzun bir aradan sonra kıdem tazminatı için eylemdeler. Türk İş Genel Merkezi'nin önünde işçiler sloganlarla, alkışlarla kıdem tazminatıma dokunmayın eylemi yapıyorlar.
Ve işçi sendikaları bir kez daha kıdeme karşı genel grev kartını çekti. Salgın döneminde kıdem tazminatı tartışmasına karşı çıkan Hak İş ise ancak çalışanlar lehine çözüm arayışları çerçevesinde tartışmaya hazırız dedi.
Eğer bu konuda inat ve ısrar devam ederse grevlere, iş bırakmalara ve genel grevlere, genel direnişlere taşınacaktır.